Carbon Clean manifold temizliği, boğaz kelebeği temizliği nedir? Hangi araçlarda nasıl uygulanmalı ve işlem sırasındayken neleri yapmalıyız? Ya da hangi durumlarda, hangi hissiyatta bunları uygulamalıyız? Kabaca bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi manifold temizliğinden başlamak istiyorum. Manifold temizliği işlemi işte Liqui Moly'de bir sprey yardımıyla yapılan bir uygulama. Şimdi manifold temizliğinde benzinli ve dizel ayrım var. Benzinli ve dizel olarak ben de o yüzden ayrı ayrı anlatacağım. Benzinli araçlarda arabanın boğaz kelebeğinden bir uygulama yapılıyor. Bu görmüş olduğunuz hiçbir şey bilmiyormuşçasına anlatacağım bu arada. Yanlış anlamayın. Görmüş olduğunuz emme manifoldu, yani havanın geçtiği hat. Havayı buradan boğaz kelebeğinden alıyor. Nereden buraya geliyor? Burada bir hava filtresi var. Dışarıdan hava geliyor, hava filtresine süzülüyor, içeriye geliyor ve buradan manifolda, manifolddan da yanma odasına geçiyor. Bu içindeki kirlenmeler, içindeki kirlenmeler zamanla bu aradaki açıklığı kapatıyor. Yani alacağı hava birimi normalde yedi sekiz birimken iki üç birime kadar düşürüyor ve bu arabada rolanti dengesizliği, aşırı yakma, gaz pedalı tepkimenin bozulması gibi bir sürü sebep oluşturabiliyor. Bu gibi durumlarda arabada boğaz kelebeği ve manifold temizliği beraber yapılıyor. Yapılan işlemde benzinli araçlarda şöyle yaklaşmıyorum çok fazla. Buradan belli oluyor düşünüyorum. Bu şekilde bastığımda daha da yaklaşalım. Oraya gelmez zaten. Bu şekilde boğaz kelebeğinden araç çalışıyorken uygulanarak hem boğaz kelebeği hem manifoldu akabinden de yanma odasına gelerek pistonların tepesinde bir temizlik sağlıyor. Ve bu işlem sonrasında aracın bu kısımları daha rahat nefes alabildiği için, kendinizden bazı için üst solunum yolunuzda çok rahat nefes alabildiğiniz için o arabanın çekişi, performansı ister istemez artıyor ve araba daha rahat çalışıyor. Sabahları marşa bastığında araba daha konforlu bir hale geliyor. Dizellerde bu durum biraz daha farklı. Dizeller gene emme manifold'da bir uygulanan bir sistem var bunda. Şimdi tekrar basacağım fakat bu direkt gidiyor. Işığı da açısını ayarlayalım. Tam net gözüküyor mu bilmiyorum çünkü. Bir daha basacağım. Bunda bir köpük tarzı ya da enjektörcesine, enjektör püskürtüyormuşçasına bu şekilde bir uygulama yapılıyor. Ve uygulama sırasında gene araba çalışıyor durumdayken yapılıyor bu uygulama. Araba çalışıyorken'deki kısım çok önemli. Bu uygulama sırasında yanma odası bütün kurumlar temizlenerek egzozdan def ediliyor. Şimdi bunda neyi temizleyebiliyoruz? Bu görmüş olduğunuz, gösterdim ya boğaz kelebeğinde, o kurumu temizleyebiliyoruz. Manifoldun içerisindeki o yağlanmış tabakadaki kurumu temizleyebiliyoruz. Kabaca içerideki bütün kurum ve pisi temizleyebiliyoruz. Neyi temizleyemiyoruz? Videolarda görmüşsünüzdür, böyle taşlaşmış, kömürleşmiş bir yapı var. Onu temizlemek mümkün değil. Onu alması mümkün değil. Yüzeydeki bütün kurumlar alıyor. Bu da zaten başlı başına yeterli oluyor aracın kullanımıyla alakalı. O taşlaşmışını da kabataslak alıyor. Diyebilirsiniz ki bu yapılan uygulama arabaya bir zarar verir mi? Liqui Moly firmasının depoya atılan bütün yağlarını kullanıyoruz. Hepsinin güzel ve kaliteli olduğunu görüyoruz. Ve bunu kabul etmemizin sebebi hem uygulamada kendinizin görmeniz hem de üretici firmaya güvenmenizden dolayı burada ne oluyor? Ürüne karşı bir güven oluşuyor. Sebep yıllardan bu yana bunlar Ar Ge'si yapılmış, Ürgesi yani ürün geliştirmesi yapılmış ve akabinde bütün araçlar uygulanır hale gelmiş. Gene bu kimyasallar da binlerce araçta denenmiş, akabinde ülke pazarına sunulmaya başlanmış. Biz bu uygulamaları zaten on on iki yıldır yapıyoruz. Son altı aydır sadece sizlere reklam olarak anlatıyoruz. Biz bu uygulamaları yapıyoruz diye ve size bunları söylüyoruz. Yani bunu yaptığımızda arabaya zarar verir mi? Bir sıkıntı oluşturmuyor soruyorsunuz ya. Bu soruyu kabaca şöyle cevaplıyorum. Yani Liqui Moly bunun mühendisleri tasarlamış, yapmış ve doğru uygulamayı bizim gibi bilinçli ustalara eğitim verdiği için doğru uygulamada hiçbir riski yok. Arabayı uygulayabilirsiniz. Şimdi diğer konuya geliyorum. Araçlarda bir karbon clean işlem yapıyoruz. İkisi arasındaki farkı anlayabilin diye söylüyorum. Arabadaki enjektörlerin bulunduğu kısımdan bu uygulama yapıyoruz cihazlar yardımıyla. Buradan enjektör çıkışları geliyor. Enjektöre bağlanıyor yakıt hattından. Arabanın deposundan gelen yakıt hattı bypass ediliyor. Daha depodan yakıt gelmiyor. Araç çalışıyorken bu görmüş olduğunuz cihazlar yardımıyla aracın sanki deposu buymuşçasına kimyasallar yardımıyla yakıt bazlı karışımla beraber araba çalıştırılıyor ve arabanın enjektör ağızları, siboplar, yanma odası, piston tepeleri temizleniyor. Bu temizlikten sonra araç rahatlıyor, nefes alıyor ve araba daha az yakıyor ve daha performanslı hale geliyor oluyor. Bu kullanıcının kendi yorumları, daha kapıdan çıkar çıkmaz anladıkları ya da hissettikleri performans bunlar. Şimdi bu uygulama ile ilgili küçük bir şey anlatacağım. Enjektörün ağzında, şu an elimde enjektör yok ama uygulama için şöyle göstereyim. Enjektörün ağzında bulunan normalde yedi sekiz tane delik var. Zamanla bu deliklerin bir kısımları tıkanıyor. Enjektör ağzındaki delikler tıkandığı zaman ne oluyor? Rakamsal veri daha akılda kalıcıdır. Örnek veriyorum sekiz tane delik var. Zamanla üçü dördü tıkanıyor. Geriye kalan dört beş tane delik. Siz gaza bastığınız zaman bütün sekiz delikmişçesine püskürtmeye çalışıyor. Fakat normalde üç birim basıp on birim gidecekken artık beş birim basıp on birim gidiyor araba. Bir yakıt arttı. İki daha fazla performans beklerken daha az performans alıyor oldunuz ve aracın enjektörüne zarar veriyor oldunuz. Bu işlem sonrasında ne oluyor? Enjektörün ucundaki memedeki pislikler temizleniyor. Enjektörü çıkarttığınızda dışarıda sadece enjektörü temizleyebiliyorsunuz. Fakat üzerindeyken bir kimyasal yardımıyla temizlik yaptığınızda hem enjektör, hem yanma odası, hem piston tüpü tamamen temizleniyor. Bu sayede araba daha da rahatlıyor ve enjektör püskürtme oranını düzeltmiş oluyoruz. Şimdi burada çok önemli bir arıza anlatacağım. Birçok özellikle dizel kullanıcılar şunu yaşıyor. Arabada enjektör patladı, yoldayken enjektör kendini kesti, şöyle arıza oldu, böyle arıza oldu, işte gittim enjektör revizyonu değiştiği hikaye var. Şimdi bunlardaki arızayı daha önce hiç anlatmamıştım. İlk defa anlatacağım. Enjektörün ağzında ne var? sekiz tane delik var. Bunun üç dört tanesi, dört tanesi iptal olduğunu varsayıyorum. dört tane deliğin sağlayabileceği performans sekiz taneymişçesine çalışıyor. Ve burada zamanla ne oluyor? İçeride basınç vere vere enjektör ağızları büyüyor. Ve büyüdüğü için örnekle göstereceğim tekrardan. Normalde enjektör aynen böyle püskürtür. Fakat zamanla enjektör püskürtmesindeki ağzındaki delikler bozulunca ucundaki nozullar, şimdi normalde ucundaki delikler şöyle küçücükken bunun gibi geniş delikler haline geliyor. Gösterebiliyor musun bilmiyorum.
Bunu neden anlatıyorum? Zamanla bu delikler genişliyor. Böyle basmaya başlıyor. Şimdi önceki gibi basacakken böyle basan da ne oluyor? Enjektör bir, delikler genişliyor ve damlama, sanayi ağzında işeme yaptığı söyleniyor. Bu piston tepelerine gelerek şöyle gösterelim. Bakın bunlar benzer arızadan problem yaşamış araçlara örnek olsun gösteriyorum. Bunun adını muhalefet olmayı söylüyorum. Kafalarında ne yapıyor? Fazla işeme yapan bölgelerden buradan eritme ve kırma yapıyor. Sonrasında arabada çok ciddi motor problemine sebebiyet verebiliyor. Bir bilgi daha vereceğim. Yolda giderken bir anda ansızın araba teklemeye başlıyor. Enjektör kesiyor. Diyor ki işte ya ben her şey çok düzgün, bütün bakımları yaptırıyorum. Yakıt işte filanca çok ünlü markadan alıyorum diyorsunuz. Ama enjektör normal şartta sekiz deliğin tamamını kullanamadığı için ne yapıyor? O dört delikten sürekli bütün gücüyle basıyor. O bobin içinde ısındığı için zamanla yanıyor. Çünkü sıkışma sağlıyor ve yandığı için de burada içerideki enjektör bobini yanmasından dolayı da enjektör kendini kesiyor. Yani komple çöp oluyor. Yenisi takmanız gerekiyor. Uzun yoldayken bunun çözümü yok. Usta da bir şey yapamaz. İlla aynı yedek parçadan bulmanız gerekiyor. Bunları anlatmamın sebebini anladınız inşallah. Bize yaptırın demiyorum ama uygulamadaki faydaları görün istiyorum. Bir diğer durumsa, şimdi şöyle yaklaşalım. Şimdi piston tepelerinde her zaman şöyle kılcal, her zaman içinde kurumlar olur. Şöyle kabaca göstermeye çalışacağım. Şimdi bu içindeki normalde şöyle şeffaf olması lazım. Bu aşırı kurumlanmış olan bir piston tepesi. Bu zamanla üstündeki yerler böyle doluyor. Bu temizlik sırasında bunlar temizleniyor. Yani biz kameradan baktığımızda şöyle gördüğümüz piston tepeleri, bakın şu an kazıyorum. Temizlendikten sonra şu şekilde gözükmeye başlıyor. Yani temizliğin faydası da, karbon clean'in faydası da bu. Bir başka bilgi daha vereceğim. Araba geliyor, normal ritüel bakım. Arabanın bujilerini söktüler. Bu arada bujin, bujiler bunlar. Bobinler bunlar. Farklı farklı markalarda. Şimdi birkaç tane buji örneği göstereceğim. Bujiyi söküyorlar. Şu an bujinin içerisindeki durumu görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın bu bölümde çok ciddi bir kurumlanma var. Artık yakamaz duruma gelmiş. Arasındaki bölümde burası da azalma var. Bakın burada başka bir buji var. Bu bujinin üstündeki bakın etrafı beyaz. Bunun gibi kurumlu değil. Şimdi bujiyi söktünüz. Elinize aldınız. Baktınız burada aa, abi çok fazla kurum var, bu buji bitmiş, değişmesi lazım. Tamam. Şimdi bujinin kafası böyle. E piston nasıl? Piston da böyle. Şimdi bujiyi değiştirdiniz. E pistonu bu bununla yakmayla kurtaramaz. İlla bir müdahale lazım. E dışarı çıkartıp bunu zımparalayamayacağınız için ne yapmanız lazım? Burada karbon clean ya da bir katkı yardımıyla temizlik yapmanız lazım. Bir diğer durum, zamanla bakın aşırı ısınmadan dolayı, aşırı yorgunluktan dolayı bakın bujinin porseleni burada komple kararmalar diyor. Bu atlatma değil, bu kararma demek. Bu da aslında bir müdahale ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Başka bir şey göstereceğim. Şimdi burada, ee, pardon şurada, şimdi sizin kameradan görebilmenizi anlamanız adına şurada oynatırken tıkır tıkır takılıyor. Burada sanki böyle bir falçatayla kesmişçesine. Bu arada porselen. Şöyle gösterelim.
Cam gibi yani. Bunlar normal porselen. Bu zamanla yüzeyde aşırı aşınmadan dolayı burada dışarı gövdeyi veriyor. Buradan aldığı ateşlemeyi buradan vermesi lazımken buradan aldığı ateşlemeyi buradan görüyor. Buna misfire arızası diyorlar. Ateşleme kaçağı. Bunu niye anlattım? Bu araçlardaki misfire'da çıkarttıklarını tek buji değiştiriyorlar. Halbuki bobinin iç yüzeyinde de zamanla deformasyon olabiliyor. Şu daha rahat gösterilir. Bu biraz daha geniş sanki ucu. İçerisinde bunların gövdesinde girdiği yer neresi? Burada arıza var demiştim. Taktım. Ateşleme buradan geldi. Elektriği buradan bastı. Buradan çıkması lazım. Aldı buradan buraya bastı. E ne oldu? Burası bozuk. Siz bujileri değiştirdiniz. Çıkarttınız. Yeni buji taktınız. E bu yüzey zaten bozuktu. Buradan geldi ateşleme. Gene buradan vermeye başladı. Gene yeni buji bozdunuz. O yüzden böyle bir arıza varken buji bobin beraber değişmeli. Bir, arabada misfire arızası varsa, arıza kaydı yakıyorsa, arabada tekleme varsa, çekiş sorunu varsa, bu araçla alakalı standart dışı bir izlenim, aşırı yakıt sarfiyatı varsa arabanıza yaptırmanız gereken işlemler bunlar. Bu işin uygulamasıyla alakalı son nokta. Bu işte de kendi arabanızda da yaptırmanız gereken, süreçle alakalı yürütmeniz gereken durum bu. Eğer sizin de aracınızda benzer durum varsa servisinizden bu durum hakkında destek almanız lazım. Bu uygulama kaç binden kaç bin yapılmalı? Bu uygulama her elli binden elli bine yapılmalı. elli bin kilometre üstü olan her araç bunu yaptırmalı mı? Evet. Uygulanmalı mı? Evet. Bunlar gerekiyor. Şimdi çok sorulduğu için atlamayayım diye söylüyorum. Aa buraları temizledik, işte E G R valfi bu. İşte bunun E G R valfine bir faydası var mı? İşte bunu yapsak mı diye soruyorsunuz. Şimdi bir şey göstereceğim burada. Buraya göster. Buradan bir hava geçiyor. İç kurum gördünüz mü içini? İşte şöyle yapayım daha rahat görürsün. Şimdi sağdaki deliğe geçiyorum. Bir yerden hava girdi. Bir yerden geçti, bir yerden gitti. Şöyle daha net bence. Kabaca içinin kurumu olduğunu gördük zaten. Bunu niye anlatıyorum? Burada yaptığınız kimyasal temizlik işin sonunda işte arabanın turbosundan, E G R'sinden, partikülünden geçtiği için yanmış gaz geçtiği odaların tamamını da temizleyerek gider ama yüzde yüz kendisi müdahale etmez. Pasif yolla, yani alternatif yolla temizler. Direkt olarak temizlemez bunu. Hani temizlik yapar mı? Evet, ama E G R arızası varken bunu yapsanız E G R arızası ortadan kaldırmaz. O ayrı bir uygulama, o ayrı bir işlem. Bu Volkswagen grubundan bahsediyorum. Manifoldun üzerinde E G R olanlarda temizlik yapabiliyor. Ama üzerinde olanlar zaten söküp temizlik yapılabildiği için onları sökerek temizlenmesi taraftar oluyor. İşte Fiat Egea'dır, ne bileyim Linea'dır, işte Renault Fluence'dır, Megane dörttür, Toyota Corolla'dır gibi gibi. Bunları sökerek temizlemek çok daha fazla randıman veriyor. Atlanan nokta var mı? Bence hepsini ilettik diye düşünüyorum. Bir kez daha şöyle göz gezdiriyorum. Eğer sorunuz varsa, aklınıza takılan bir durum varsa yorumlar kısmına ya da direkt mesaj kısmına bize atarak soruları sorabilirsiniz. Takipçi teşekkürler. Bakımdayız nokta com.